Merhabalar, ben Doktor Serdar Dağ. Her hafta birikimlerimi sevgili dostlarımla sizlerle paylaşmak istiyorum bu kanalımda. Sizlerle beraber olacağız. İlk konuğum arkadaşım, dostum, Türkiye tiyatrosunun önemli isimlerinden Behzat Uygur. Hoş geldiniz.
Eyvah. Serdar'cığım hoş bulduk. Hayırlı olsun. İlk konun beni seçmen de güzel oldu.
Evet, ilk konuğum
Birlikte bir böyle güzel güzel sohbet ederiz. Hani senin muayenehanende nasıl konuşuyoruz, e, <laughs> sohbet ediyoruz.
tabii ki.
Ona yakın sıcaklıkta sohbetimizi sürdürürüz. Güzel bir program olur. Nice iyi programlar diyelim.
Teşekkürler. Programlarımız sağlık, magazin, merak ettiklerinizle ilgili olacak. İleride tabii ki sorularda, cevaplarla da programlarımıza devam edeceğiz. Evet, Behzat Uygur nasıl yaşar?
Efendim sabah yedi buçukta kalkarım diye. <laughs> Düzenli sporumu yaparım. Ya aslında birazcık e, doğaçlama yaşıyoruz Serdar. Yani e, öyle oluyor. Yani biz tülat e, tiyatrosundan gelme insanlar olarak baktığın zaman böyle çok e, disiplinli bir hayat yaşayamıyoruz. Hem yaptığımız iş gereği böyle oluyor hem de e, işte Türkiye'nin yapısı dolayısıyla böyle oluyor. Kaçta kalkacağım belli olmaz. Erken kalkmaya çalışıyorum. Ama düşün ki bizim işimiz saat e, işte gece on ikide işte ancak tiyatrodan çıkıyoruz. Turnede gelmemiz gitmemiz saat bir ikiyi buluyor. Yani hemen uyuyamıyorsun. O vücut normale dönmüyor. Yani üç buçuk dört gibi uyuyorsun. Sabah sekizde kalkıyorum desem yalan olur. Ama işte ertesi gün yol varsa, gideceğimiz bir yer varsa mecburen neredeyse bazen uyumadan gidiyoruz. İşte bundan fırsat bulduğumuzda uzun uyumaya çalışıyoruz ama öbür türlü de evde ailemizle birlikte olduğumuzda da onlarla vakit <laughs> geçirmemiz lazım.
Peki ailenizle ilgili ne yapıyorsunuz? Mesela hep aklıma gelmiştir. Siz tiyatrocusunuz. Hani bir tiyatroya gitme hobiniz var mı? Yani ya da tiyatroya gittiğiniz zaman tabii ki öğrenme için dünya tiyatroları, klasikler olabilir ama hani eğlenmek için tiyatroya gider misiniz yoksa başka bir şey mi yaparsınız?
Ya genel olarak sohbet severiz biz. Yani böyle bir e, güzel, e, makul bir restorana gidip tanıdığımız, bildiğimiz, e, kazıklanmayacağımız <laughs> artık korkuyorsun Serdar'cığım. Yani bildiğimiz bir yere gitmeyi tercih ediyoruz ve güzel de sohbet edebileceğimiz restoranları tercih ederiz ama e, fırsat buldukça e, tiyatrolara da gitmeye çalışıyoruz. Yani yurt dışında mutlaka gideriz. Yani mesela en son Çiğdem'le Londra'ya gittik.
Evet.
Londra'da e, dört beş tane müzikal seyrettim, oyun seyrettim. Tabii seyredince biraz bunalıma giriyoruz. Kardeşim biz de yani niye yapamıyoruz bunları? İnan bana e, genel konuşuyorum. Hani oyunculuk olarak e, onlardan hiçbir farkımız yok. Ama adamların tekniğine baktığın zaman e, bir bunalıma giriyoruz yani. Bir salonlarına baktığın zaman bir bunalıma giriyorsun. Seslerine, ışıklarına baktığın zaman ya diyorsun ben turne yapıyorum burada, Türkiye'de bir tiyatroya gidiyorum, işte bilmem ne belediyesinin kültür merkezine gidiyorum. Spotlar çalışmıyor, kedi yolu yapılmamış, yukarı çıkamıyorlar. İşte tu, e, kulisinde tuvalet yok. Gerçekten çok <laughs> üzülüyoruz. E, ama e, senin dediğin gibi vaktimizi yani, yani bulabilirsek tiyatroya gidiyoruz. Evde film seyrediyoruz artık. Evde seyrediyoruz. Sinemaya gitme alışkanlığımız azaldı.
Onu da itiraf edeyim. E, işte ve gidebilirsek de yazları bir yerlere, sakin bir yere gidip tatil yapmaya çalışıyoruz. Boş vakit bulursak eğer.
Şimdi tabii biz Cerrahpaşalı olduğumuz için Koca Mustafa Paşa'da rahmetli babanızın, ki Necat Uygur'u rahmetle anıyoruz.
Sağ olun.
Çok sevgili bir büyüğümüzdü.
Sağ olun. Sağ olun.
Türkiye'nin medarı iftiharıydı. Ayda bir paramız ancak yeterdi. Gelirdik sizin tiyatroda hep böyle bir deşarj olurduk.
Değil mi?
Evet. Çocukluğunuzdan beri tiyatrodasınız.
Ya.
Anladım. Orada büyüdünüz.
Doğduk.
Doğduk. Sizde emeklilik var mı?
<laughs> Yok.
Şimdi memurların, bizlerin ya belli bir yaştan sonra gidelim de sahil kasabasında ya da burada emeklilik yaşayalım deriz.
Yok.
Tiyatroda emeklilik oluyor mu?
Yok. Olmaması lazım. Yani oyuncunun emeklisi olmaz. Yani hukuki olarak olsa da yani o emeklilik e, maaşım benim galiba e, gelmeye başladı. Hanım e, Çiğdem <laughs> o işler kontrolünde, onun öyle gidiyor. E, ama yani biz ustadan da babadan da böyle duyduk. Oyuncunun emekliliği olmaz. Yani e, gücün yettiğince, e, o sahneye çıkma gücün yettiğince sahneye çıkacağız yani. E, çünkü ya eskiden ben babama şey yapardım daha gençliğimde, işte ya yani dinlense falan diye düşündüm. Şimdi öyle hak veriyorum ki Serdar. Yani o kadar bir e, yaşam enerjisi alıyorsun ki çalışarak, e, emekliliğini yaşamadan o anlamda, e, işte her gün yeniden seyircinle buluşarak. Ya çünkü çoğu zaman hani senle de konuşmuşuzdur. Ya Serdar hastayım ne yapayım falan diyoruz.
Tabii.
Yani bir şeyler yapıyoruz ama abi o hasta halinde sahneye çıktığın anda hastalığın geçiyor. Oynuyorsun iki iki buçuk saat oyununu. E, bitince yine az, ama, ama bir antibiyotik etkisi var çalışmanın yani.
Hayat enerjisi.
Bir vitamin e, etkisi var. Yani bir de organik <laughs> böyle. E, o yüzden emekli olmayı eh, düşünmüyoruz. Gücümüz yettiğince çalışırız.
Tabii eski zamanların e, sanatçılarına, tiyatro sanatçılarına baktığımız zaman herkesin maddi durumu bugüne göre çok kötüydü.
Evet.
Şu anda kazançlar nasıl eskisine göre? Gerçekten eskisi gibi az mı? Rahmetli Cüneyt Arkın abiyle biz bir sohbetimizde ya bir sürü film çektim ama bakma yurt dışında benim olsam değerim kat kat fazla olurdu ve parayı koyacak yer bulamazdım.
O Cüneyt Arkın.
E, tabii ki rahat yaşamak bizim starlarımızın da gerçekten hakkı. Şu anda eskisiyle kıyasladığınız zaman bir maddi açıdan daha mı refah yoksa eskiden mi daha iyiydi?
Ya e, aslında eskisiyle yenisinin arasında çok fark yok. Tiyatro maskı vardır ya gülen ve ben o tiyatro maskını mesleğiniz, yani sosyal medyada şey olur ya, mesleğini bir fotoğrafta belirt.
Evet.
İki tane huni buldum. O huniye gülen ve ağlayan e, yüz yaptım. Onu koydum. Çünkü deli işi yapıyoruz. Bir sürü sorumluluğun varsa, seyircine karşı sorumluluğun varsa ve onların da ekonomisini düşünerek ya kardeşim ben oynuyorum bu salon nasıl olsa ben bu bileti iki bin lirada üç bin lirada yapsam dolar nasıl olsa seyircim gelir diye düşünüyorsan çok para kazanırsın. Amacın buysa. Ama amacın, hani bunu genel anlamda düşün, seyircinle birlikte hareket etmezse, e, halkın yanında olmaksa, vatandaşla tiyatro seyircisinin e, çıkarlarını da gözeterek yapıyorsan çok fazla para kazanamazsın.
Tabii tabii.
E, çünkü bunun kavgasını veriyoruz her yerde kardeşim. Yani bilet fiyatlarını yüksek tutmayın, insanlar gelebilsin diye. İnan ben belki Maliye Bakanımızdan daha çok e, şey yapıyorum, kafa yoruyorum. <laughs> Yani şey yapıyorum tabii, hiciv yapıyorum ama böyle yorarsan kafayı çok fazla para kazanamazsın.
Doğru.
Cüneyt abinin dediği doğru. Şimdi Hollywood'da Cüneyt Arkın olduğunu düşünsene. Yani Cüneyt abinin o, o ama Cüneyt abi son anına kadar e, evet Levent'te bir evi var. Bir evi var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Bir evi var. Bir yazlığı var mesela.
Bir de yazlığı var. Yani e, keza birçok e, ustanın bu şekilde gitti. Ya tiyatrocu çok fazla bir şey istemez aslında. E, yani geçenlerde de kim demişti onu bilmiyorum. Yani çok değerli kitaplarım varsa evinde, e, işte ne bileyim çok e, iyi bir ressamın e, bir tablosu duruyorsa işte ya da e, işte Ara Güler bir fotoğrafı duruyorsa e, yani senin zenginliğin budur ve buna benzer şeylerdir. Dostlarınla yaptığın sohbetlerdir. E, ama bunun yanı sıra bir yaşam garantinde olmalı. Yani ben hastalandığım zaman ya ne olacak şimdi bana dememelisin, anladın mı? E, bunlar sağlansa e, genel olarak e, daha iyi olacak ama hani bireysel gitmeyeyim, genel olarak baktığımda bu yüzde yüz sağlanmış değil. E, işte tiyatrodan bahsediyorum ama dizilerde vesairede oynuyorsan e, orada önemli bir ekonominin döndüğünü biliyoruz.
Şimdi tabii sağlıktan bahsedelim biraz da. Alzheimer geleceğin korkulu rüyası.
Ya sana bir şey soracağım, Alzheimer dedim. Bunu muayenehanede soracaktım ama burada sorayım. <laughs> Ya şimdi hani genetiklik var Alzheimer'da senden bildiğim kadar.
Tabii.
Geçen gün turnedeyiz. Ee, kendimden şüphe ettim. Süheyl, ben bir de teknikten bir çocuk, çocuğa da Dursuncuğum dedim, şu şeyi verir misin dedim. Bir şey anlattım çocuğa. Sonra dedim ya senin ismin Dursun değil ki, ben niye Dursun diyorum sana dedim. Süheyl baktı, yo onun ismi Dursun dedi. Çocuk da <laughs> baktı ve bu bir iki defa bana buna benzer şeyler oldu. Şimdi bu çok kafa yorgunluğundan mıdır?
Bence bu kafa yorgunluğunda.
Peki hani benimki öyle diyelim. Böyle şeylerde şüphe etmek gerekir mi?
Ya aslında senede bir, bir nörolojik check-up'tan geçmekte fayda var.
Ha.
Çünkü insanlar check-up denince hemen kalbimde bir şey var mı, kolesterolüm nasıl, şekerim nasıl diyor. Beynim nasıl diye soran yok. Yani beyinde de erken tanı, erken teşhis yol aldırıyor. Çünkü bütün hastalıklarda olduğu gibi özellikle beyin hastalıklarında tedavi mümkün değil, semptomatik. O zaman hasta olmadan hastalığı yakalamak ya da hastayı erken evrede yakalamak her zaman başarı getirir. Ama genel olarak bir damar tıkanıklığını saptamak felci önler. Ufacık bir hadiseyi saptamak onun ilerlemesini önler. Hastalık da öyle, Parkinson da öyle. Ama tabii ki beynin ruh yapısının, genel olarak sinir sisteminin bir hastalığı var mı yok mu onun öne konması.
Beyin check-up'ı dediğin
Yani insanın ruh yapısı da önemli. Depresyon da önemli. Öfke kontrolü de önemli.
bunlar hep kontrol edilebilir şeyler mi?
Tabii hepsi kontrol edilebilir. Tabii ki kişilik bozuklukları vesaire kontrol edilmez. Örneğin şizofreninin tedavisi yok. Ya da çok fazla takıntılıysan takıntı ancak kontrol altına alınır.
Daha fazla kontrol altına alınır.
Kontrol altına alınır ama.
Ama hani vurdum duymaz bir adam olmaz. Ama tabii insanın ruh yapısının yerinde, beden sağlığının yerinde yaşaması da önemli. Gençlik, genç görünmek anlamında değil ki.
Olur mu ya?
Sen seksen yaşında altmış yaş görünüyorsun ama bunaksın. Ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz.
Yok yok olmaz ya, zaten hani estetik mucizesi var şimdi. Estetikte genç gözüküyorsun ama hani sözüm geldi diye söylüyorum. Hani bunu bir espri mahiyetinde söylüyorum. Yani Ajda Pekkan çok estetik yaptıran bir e, stardır. Çok da önemli bir kadındır bence e, Türkiye için.
Tabii.
Ama şimdi Ajda Hanım sadece estetikle mi gençsin? Yani onun yaptığı sporu, onun yaptığı diyeti, beslenmeyi, kendisine bakmayı kim yapıyor ki?
Tabii. Beslenme, bakımı. Tabii.
Yani Ajda Pekkan estetik yok ya, Ajda Pekkan estetik yaptırıyor ama yani şeyden geldi, yani beden sağlığından geldiği için bir o kadar da çalışıyor. Yani çok, çok önemli çalışıyor. Her gün şan derslerini dahil alıyor. Bak star Ajda Pekkan.
Evet.
Ha, ne gerek var der çoğu. Ama fiziğine de iyi bakıyor. Dediğin çok doğru. Sadece estetikte olmaz.
Olmaz.
E biz de kendimize iyi bakarsak, vücudumuza iyi bakarsak,
İyi bakarsak şöyle söyleyeyim. Laboratuvarda bugünkü koşullarda hücreler yüz elli yaşına kadar yaşıyor. Demek ki hücre yapısını korursak yüz elli yaşına kadar hastalıksız yaşayabiliriz. Ama hücreyi tahrip eden, hücrenin merkezinde bulunan hastalıkların şifresi olan D N A'yı haraplayan her şey hastalıkları açığa çıkartır, kanser yapar, parkinson yapar, alzheimer yapar vesaire.
dört tane saysana bana. Dört tane. Dört önemli madde. Bunlar bunlar yok diyeceğim.
Bir, sigarayı kesinlikle içmememiz lazım.
Drink yazsın şurada.
Stres, bütün hastalıklarının temel kaynağı, hastalığı arttıran etken strestir. Stresten uzak duracağız.
Dur. Orada nokta var. Diğer ikisini ya da üçünü bekleyeceğim. Dur durun. Türkiye'de stresten nasıl uzak duracağız abi?
Stresi kontrol etmeyi öğreneceğiz. Gerekirse psikoloğa gideceğiz, gerekirse psikiyatriste gideceğiz, gerekirse uzmana gidip ilacımızı kullanacağız. Ha, ilaç kullanmak istemiyorsak şimdi stresi, beyin sisteminin sıkıntısını yok edecek cihazlar var, T M S onlardan biri, onlara olacak ama stresini kontrol altına alacak.
Stresi kontrol altına almalıyız arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
<laughs> Stres çok zor ya. Ben hani kaçmaya çalışıyorum. Ee, şimdi sosyal medyanın olduğu bir yerde bize çok anında geliyor her yer. Dünyanın dört bir yanından haberlerle boğuluyoruz. Eskiden böyle değildik ya. Bir şeye üzülürken öbürüne üzülüyoruz. Ağlarken birisine başka bir şeye. Ee, yani neredeyse e, hani eskiden daha yakın çevremizde üzülürdük değil mi böyle şeylerde? Şimdi dünyanın bir ucundaki bir insana da üzülüyoruz. Sorumluluklarımız daha fazla arttı. E bunlardan bazen şu da oluyor. E, bazen vicdan azabı çekiyorum. Yani bakmayayım, görmeyeyim diyorum. Tamam mı? Yani bir kafamı dinleyeyim diyorum. Ya ayıp mı ediyorum acaba? Kendi kendime e, bu sosyal medya bizi böyle yaptı maalesef.
Maalesef.
E, işte bundan kaçmak için ben benim tavsiyem de yapabilirseniz klasik müzik dinleyin.
Tamam mı? Şimdi bana da kızmasınlar kardeşim, ben klasik müzik nereden <laughs> dinleyeceğim demesinler. Sevdiğim müziği dinle ama böyle çok dertlendirecek şarkılar dinlemeyin. Yani çünkü dertlendirecek şarkıları dinlediğin zaman Allah diyorsun.
Dertlenirsin.
Tiyatronun güzelliği de orada bak. Bunu herkesle de e, çoğunlukla konuşuyorum. Bir konsere gittiğinde bizim artık popçular da hep dertli şarkı söyle ve dertli ve giderli şarkı söyledikleri için abi efkarlanıyorsun, ah ulan diyorsun, bir şeyler yapıyorsun falan. Halbuki tiyatroya gittiğinde hele bir komedi oyunuysa gülüyorsun, eğleniyorsun ve stres atıyorsun, tamam mı?
Ama bizim kültürümüzde arabesklik var, var, var.
Var, var. Ya ben yıllar önce Ferdi Tayfur konserine gittim Serdar. İzmir'de. Tamam mı? Ferdi Tayfur da ben ha, hala hayranıyım Ferdi abi. Ferdi abi şarkılarına bayılırım. Şimdi Ferdi Tayfur tıklım tıklım teyzemle gittim, Allah rahmet eylesin. Sen teyzemi tanış, tanımış mıydın?
Yok, tanımıyorum.
Tanımadın. Ee, teyzemle gittik. Böyle girdik içeri, ben çocuğum. Ferdi Tayfur o zaman Necla Nazır'la beraber, yani daha yeni magazinlerde falan böyle. Necla Nazır da fuarda kadroda. Necla Nazır çıktı sahneye. Daha Ferdi abi çıkmadı. Önümdeki böyle <laughs> abiler vardı. Yengem çıkmış dedi. Elindeki bira şişesini kafasına bir koydu. Kendi kafasına vurdu. Kanlar akıyor. Bak <laughs> biz yavaş yavaş teyze <laughs> hadi gidelim dedik.
Bize müsaade.
Ya düşün ki Necla Nazır'da çıktığında öyleyse Ferdi abi çıktığında ne yapacaktı kendisi? Şimdi e, biz, bizim bu arabeskin böyle bir yönü olduğu kadar, yani biz Ferdi abi ben dinlediğimde büyük keyif alırım. Efkarlanırım, dertlenirim, bazı şarkılarında dans ederim. Biraz olaya nasıl bakmak istediğinle de ilgili bir şey bu. Yani ben böyle bakmak istiyorsam Beethoven'da da belki kafamda <laughs> kırabilirim.
Tabii, tabii. Onun da klasik müzikleri var tabii.
Ya da Mozart'ta ulan deyip böyle bir e, <laughs> yani aman <laughs> kötü örnek olmasın.
Jiletlersin kendini.
Ama bu birazcık senin bakış açınla da ilgili bir şey. O zaman stresi de bakış açımıza göre bir klasik müzik, bir sanat iyi gelir değil mi buna?
Değiştirmemiz lazım. Sanat iyi gelir. Bir de spor.
Spor.
Şimdi bir insanın kafa yorgunluğu ve beden yorgunluğu eşit olması lazım.
Ha.
Şöyle bir düşün. Sen tarlada çalışıp uykusuz birini gördün mü? Tarlada kendini yorup depresyonda biri çok azdır. Kafa çok çalışıyorsa bedenini ona göre çalıştırmak lazım.
Hmm.
Yani spor ona göre yapmak lazım. Tabii ki üçüncüyü spora ekleyelim. Spor hem kanlanmayı arttırır, kanlanmayı arttırır, hem de vücudumuzu zinde tutar.
Güzel. Spor. Ama her türlü spor değil. Yaşına göre spor.
Yaşına göre. Her yaşın ayrı bir sporu var. Tabii seksen yaşındaki adamın kardiyo yapması doğru değil.
Yani bu, bu spor
Gençler ona göre yapacak. Orta yaş ona göre yapacak. Çok ağır spor da iyi değil. Laktik asit birikiyor.
abi işte onu söylüyorum. Bu spor merkezlerinde e, var ya böyle işte ağır.
Evet.
Orada gaza gelmeyin. Bak yanınızdaki arkadaşın gazına gelmeyin. Şimdi adam bir geliyor.
Kas geliştiriyor.
Tamam, ya zaten gelişiyle seni eziyor, tamam mı? Yani öyle bir giriyor ki salona. Yani sen de zaten hani normal spor yapacak olan birisi olarak bir eziliyorsun, büzülüyorsun. Tamam, adam geliyor baş Ya ne oluyor diyorsun, bir gaza geliyorsun. Ben de yaparım bilen diyorsun. Ya da hoca gaza getiriyor seni. Bir hocayla çalışıyorsan ben o hocanın yüzünden biliyorsun bel fıtığı <laughs> başladı bende.
Sen de yaparsın abi dedi bana. Oğlum yapamam dedim ben. Tamam o ağırlığı bas. Bir yaptım kaldım öyle. Sakın gaza gelmeyin. Herkes kendi e, fiziğine göre, e, yaşına göre e, spor yapsın. Yürüme çok iyi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yüzme çok iyi. Değil mi? Yani bulabiliyorsan deniz, e, <laughs> her gün yarım saat yüzsen,
Evet. Coğrafyaya göre sporlar değişiyor. Ama herkesin hiç olmasa sabahları en kolay, masrafsız yapacağı spor yürüme. Herkes sabahleyin yirmi dakikayla bir saat, iki saat arası yürürse spor ihtiyacını gidermiş olur bence.
şu şey de iyi, esnemeler falan da esnetmeler falan değil mi?
O da olur, o da olur. Hadi onları yapamadık diyelim ama hiç olmazsa yürüyüş yapalım.
Esnet. Abi esnetme sabah kalktığın zaman vücudunu yaparsın zaten, bacağını kaldırırsın bir gelir.
Ay üşeniyor insanlar, bizim insanlar üşeniyor. Zaten kalkıyor on dakika önce gideyim falan.
İşe yetişecek abi, sabahın köründe işe gidiyor.
Evet, işe yetişecek.
Bizde bazen bizim iş durumu öyle değil tabii.
Evet.
E, yapıyoruz. Spor
Dördüncü de beslenme. Arkadaşlar, beslenmenin modası olmaz. Bir süre ot yiyelim, sadece et yiyelim, onu yiyelim, bunu yemeyelim olmaz. Allah, Tanrı insanı etobur yaratmış, otobur yaratmış. O halde et yiyeceğiz, ot yiyeceğiz. Bu kural bu.
İkisini de yiyeceğiz.
Evet ama nasıl? Üç et, üç ete bir ot yiyeceğiz. Şekerin beyine ihtiyacı var. Şekeri de doğal olarak meyve sebzelerden alacağız. Hazır gıdalardan almayacağız. Beslenmemizi buna göre düzenleyeceğiz. Az yiyeceğiz, kilo almayacağız. Özet bu. Yani sağlığın modası olmaz. Kural gelişir ama ana kurallar bir tanedir.
Ama çok kafamızı karıştırıyor senin meslektaşların Serdar ya.
Evet, evet.
Ya birisine geliyorsun onu yeme sakın diyor, bilmem yapıyorsun, onu sen onu yenmez mi diyor, onu yiyeceksin diyor. Abi sen çok affedersin ne,
Mantıklı da mantıklı.
e, <laughs> e, ne çok yiyeceğimizi şaşırdık abi yani. E, vallahi hani ya bir de bir karışımlar veriyorlar abi. Bunu karıştırırsan, böyle bilmem ne yaparsan, bunu da bunu koyarsan, her sabah bunu iç.
Tabii yeme içmeyle ölümsüzlük iksiri olmaz. Eski zamanlarda insanlar en basit hastalıktan ölürdü abi. Ya da hasta olurdu. E o zaman doğal yiyeceklerin en alası vardı. Büyük padişahımız çıbandan öldü. Çıbanı iyileştiremeyen ya da zamanla veremi iyileştiremeyen e, yiyecekler ölümsüzlük iksiri değildir.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
İyi beslenmek vücudu sağlıklı tutar, dinç tutar, hasta olmayı bir nebze önler. Ama sadece işe yaramaz. Genel hayat şartlarını vücudumuza göre ayarlamamızda fayda var. Evet, son olarak herhalde vaktimiz doldu.
Dolmuştur.
Dolmuştur.
<laughs> Ya bir defa e, çok zor şartlarda da olsak, yani hayat gerçekten zor e, ve e, gittikçe zorlaşıyor.
Ne demek istersiniz?
Kendimize moral verecek, motive verecek neyse o, e, bir çocukla sohbetse o, parkta tanımadığım bir insanla yürümek mi o neyse, e, bu anımızı bir kıymetlendirebilecek unsurları yapalım. Ama ben e, gidebildiğiniz kadar sanatın içinde olun. Yani hem seyirci olarak hem de bir hobi olarak e, işte resim mi yaparsınız, bir çamurdan heykel mi yaparsınız, e, yapabildiğiniz e, kadar bunun içinde olun diyorum.
Sana da teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee,
Sevgili Behzat Uygur. Şeref verdin.
ya ne demek?
Herkese iyi günler dileriz. Evet, bu programımızda umarım zevk almışsınızdır. Bundan sonraki programlarda soru cevap da olacak.
Bir şey unuttun.
Evet.
E, programı beğendinizse abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun.